Diyale'ye bağlı Karatepe nahiyesi ilçeye dönüştü. Bu adım bölgede önemli bir dönüm noktası olarak kayda geçti. Fakat kaymakamlık levhasında Türkmence diline yer verilmedi. Irak Türkmen Cephesi Diyale İl Başkanı Doktor Usame Nazım Dede, Karatepe'yi ziyaret ederek ilçe kaymakamlığının açılış törenine katıldı. Açılış törenine Irak Türkmen Cephesi Diyale İl Başkanlığı kadrosu, siyasi şahsiyetler ve çok sayıda vatandaş katıldı. Törende konuşan Doktor Usame Nazım Dede, Karatepe halkını bu önemli gelişmeden dolayı tebrik ederek Karatepe Kaymakamlık levhasında Türkmence dilinin yer almasının kabul edilemez olduğunu dile getirdi.
Biz herhalde milleti tebrik edirik, temenni edirik. Bütün yerlerimizde böyle olsun. Çünkü bu bir imkaniyet yörü. Oradaki millete, orada müdiriyeler açını millet üstüne serlik görür. Ama burada bir risale var, ıstırık ulaştırak özlerine. Çünkü biz buna göre bir beyan istinkar yazdık. Buradaki tabloda e, Türkmanca akilmemişti, Türkçe akilmemişti. Biz de bir söz hakkı aldığın, bunu bildirdiğin, yani bu Türkmen yazısı Türkmanca da bu tabloya akinsin. Bakın burada Türkmen müstehdefti, Türkmen muharabdi. Onun için gel biz birleşeğin, Türkmen sesi üstüne gedəğin ve bizim fırsatımız da geldi bize bu seçimlerde de Türkmen'in sesini bildiren aleme. Çünkü burada böyle küçük gözden bakmasınlar da, millet, buradan da adıdır Karatepe'dir. Adı da özden de en eski bir memlekettir. Türkmen yerde normlar söz gördüler. Gene bunu değiştirmek, değişerler. Bu haftanın içinde, iki gün içinde değişecekti. Bu tablo üç dilden yazılacaktır.
Irak Türkmen Cephesi Karatepe Büro üyesi Metin Beyatlı, Karatepe'de nüfusun büyük çoğunluğunu Türkmenler oluşturuyor. Bu nedenle kaymakamlık levhasında bizim dilimizin de yer alması en doğal hakkımızdır ifadelerini kullandı.
Kutluyoruz e, bütün e, Türkmen milletini e, Karatepe'de ve bütün milletlerde e, şey e, açılışıydı. Karatepe'nin kazası e, tahvil olmağı kasabadan ilçeye. E, hamdolsun hazır olduk bugün bu açılışta. E, Sayın Doktor Üsame Irak Türkmen Cephesi Diyale Kol Başkanı da hazır oldu. E, onun için tebrikler sunduğun. Bizim tabloda e, yazılan e, kaymakamiyet yazılışı Arapçadır. Onun yanında da istediğin biz Türkmanca dilini de e, izafe edəğin, onu da ekleyəğin. Çünkü bizim e, nisbet e, en çoxu Karatepe'nin içinde Türkmen olduğuna, onun için hakkımız vardı, biz bunu izafe edək. Ve bütün tablolarda da, bütün müessesette de Karatepe'nin içinde ve Diyale'de de inşallah onları da ekləriğin inşallah.